Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda ve sizin de karşınızda Xiaomi Redmi Note dokuz S modeli var. Arkadaşlar, uzun zamandır hepiniz tarafından sorulan, merak edilen, ne zaman kutu açılışını yapacaksın dediğiniz modellerden bir tanesi olan Xiaomi'nin Redmi Note dokuz S modelini bugün sizler için kutu açılışını gerçekleştirme fırsatını yakaladım ve ilk iş olarak hemen kameranın karşısına geçtim. Arkadaşlar, şöyle bir şey söylemek istiyorum. Hepiniz artık biliyorsunuz ki ülkemizde ve dünyanın belli başlı birçok ülkesinde Xiaomi Redmi modelleriyle beraber oldukça güzel satış adetlerine ulaştı. Herkes tarafından tercih edilen, teknik özellikleriyle ve fiyatıyla da herkesi memnun eden Redmi serisinin yeni üyelerinden biri olan Redmi Note dokuz S bize neler sunacak? Bunu tüm detaylı incelemelerde sizlerle beraber göreceğiz. Ama bugün bu videoda sadece kutu açılışını gerçekleştirip birkaç teknik özelliklere de yakından bakacağız. Bunu söyledikten sonra isterseniz her zamanki gibi hemen kameramızın açısını değiştirelim ve Redmi Note dokuz S kutu içeriğiyle bizlere neler sunuyor buna yakından bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi kameramızın açısını değiştirdik ve Xiaomi Redmi Note dokuz S ile karşı karşıyayız. Arkadaşlar, şöyle söylemek istiyorum. İlk önce her kutu açılışında olduğu gibi bu kutu açılışında da bakalım kutu tasarımında bizleri neler karşılıyor. Arkadaşlar, şöyle dikkatli bakacak olursak artık orta segmentin bütün modellerinde alışık olduğumuz şekilde standart bir kutu tasarımı bizlere karşılıyor. Yani şöyle söylemek gerekirse artık hangi modeli alırsanız alın sade bir kutu tasarımı, kutunun ön yüzeyinde cihazın resmi ve resminin yanında cihazın modeli, sağ köşesinde markası ve hangi garanti kapsamında olduğunu belli eden bir bandrol bulunuyor. Cihazın yan kısımlarına baktığımız zaman da yine aynı şekilde cihazın modelleri yer alıyor. Arkasını açtığımızda da bu kutunun tasarımı ile alakalı, yani Xiaomi cihazları ile alakalı şöyle bir şey söylemek istiyorum. Aldığınız cihazlarda Xiaomi Türkiye garantisi olduğuna dikkat edin arkadaşlar. İthalatçı firma cihazlar sizi bu konuda birazcık üzebilir. Bunu da söyledikten sonra kutu açılışına geçmeden önce ince bir teknik detaydan bahsetmek istiyorum. Şu an elimde bulunan bu Xiaomi Redmi Note dokuz S mavi renkte ve dört gigabayt RAM, altmış dört gigabayt hafıza seçeneğiyle beraber benim elimde bulunuyor. İsterseniz siz bu modelin altı gigabayt RAM ve yüz yirmi sekiz gigabaytlık olan versiyonunu da tercih edebilirsiniz. Bunu söyledikten sonra kutumuzu şöyle ters çevirelim ve benim kullanmaktan zevk aldığım şu bıçakla açmaya başlayalım. Ne varsa şu bıçağın tasarımını birazcık seviyorum, yani bana tatlı geliyor. Evet, şöyle çok zarar vermeyecek şekilde birazcık bir işaret koyalım ve bu şekilde de kutumuzun açılışını gerçekleştirelim arkadaşlar. Naylonları şöyle atacağım. Şu garanti belgelerine zarar vermek istemiyorum.
Evet, şu garanti kağıtlarını şöyle kenara bırakıyorum ve yavaştan kutumuzun açılışına geçelim. Evet, her zamanki gibi zor açılan bir kutu. Böyle videolarda sanki bilerek geç açıyormuşuz gibi oluyor ama tamamıyla kutunun birazcık zor açılmasıyla alakalı arkadaşlar. Hatta biraz da kamerayı sallıyor şu an. Evet, şöyle biraz daha zorlanarak. Evet, sonunda kutumuzu açmayı başardık. Bunu böyle karşıya koyalım ve evet, ilk önce bizi bir zarf karşıladı. Xiaomi cihazlarından artık alışmış olduğumuz şekilde zarfın içerisinde kullanım kılavuzu, garanti şartlarını anlatan bir evrak ve bir adet şeffaf kılıf çıkıyor ve zarfın içinde bir adet de sim kartımızı takmak için gerekli olan bir aparat bulunuyor. Bunun da bilgisini verdikten sonra zarfımızı şu şekilde kenara koyuyorum arkadaşlar ve karşımızda Xiaomi Redmi Note dokuz S. Evet, cihazımızı şöyle tutalım. Evet arkadaşlar, şu an karşımızda Xiaomi Redmi Note dokuz S'i görüyorsunuz. Az önce de size söylemiş olduğum gibi modelin mavi rengi karşınızda. Bu rengi birazcık yeşile benzetenler de var ama hem tasarımına uygun olarak hem de görselliği açısından Xiaomi'nin Redmi Note dokuz ailesindeki benim en sevdiğim renklerden bir tanesi bu renk. Bunun da bilgisini vermiş olayım. Şimdi isterseniz cihazın ön yüzeyinde bulunan teknik bilgilere kısa bir göz atalım. Arkadaşlar, cihazımız Qualcomm'un Snapdragon yedi yüz yirmi G işlemcisini kullanıyor. Bu yedi yüz yirmi G işlemcisiyle ilgili şimdi çok teknik detay bilgilere girmeyeceğim. İnceleme videosunda derinlemesine bir inceleme gerçekleştireceğiz çünkü. Ama bununla ilgili şöyle bir şey söylemek istiyorum. Ne kadar rakamsal değerler açısından Snapdragon'un yedi yüz otuz G işlemcisi daha üst bir işlemci gibi gözükse de bütün yapılan testlerde ve performans testlerinde yedi yüz yirmi G'nin daha iyi bir işlemci olduğunu aklınızdan çıkarmayın. Bunu söyledikten sonra ikinci kısımda bu cihazda kırk sekiz megapiksellik dörtlü bir kamera sisteminin kullanıldığını, yani ana kameranın kırk sekiz megapiksellik bir sensör kullandığını görmüş oluyoruz. altı nokta altmış yedi inçlik Full H D Plus bir ekran teknolojisi bize karşılıyor. Arka kamerayı söylerken ön kamerayı atladım arkadaşlar, kusura bakmayın. on altı megapiksellikte bir ön kamera bizleri burada karşılıyor. Bununla beraber de bu cihazın en iyi özelliklerinden bir tanesi olan beş bin yirmi amperlik bir bataryası mevcut. Bunu da söyledikten sonra telefonumuzu da şöyle kenara bırakıyorum ve kutu içeriğine bakmaya devam edelim. Evet arkadaşlar, şu an kutu içeriğine baktığımız zaman Xiaomi cihazlarında üzücü olan diyelim, yani artık herkesin alıştığı ama olsa da daha iyi olur dediği tek bir eksiğimiz var: kulaklık arkadaşlar. Çünkü cihazın kutusunun içerisinden bir tane kılıf, bir tane ekran koruyucu, her şey tam takım çıkarken bir tanecik de kulaklık olsaydı Xiaomi herkesin gönlünü daha fazla fethetmiş olurdun. Ama en azından şu konuda şanslıyız, üç buçuk milimetrelik jack girişinden hala vazgeçmiyor. Bu da bizim için <laughs> sevindirici bir durum.
Bunu da söyledikten sonra arkadaşlar cihazın şarj başlığını görüyorsunuz ve U S B kablosunu görüyorsunuz. Şu şekilde U S B kablosuna baktığımız zaman arkadaşlar bir tarafı tip A, bir tarafı da tip C olan bir U S B kablosu, standart bir metre uzunluğunda ki ben kutu açılışlarında cihazların içeriklerini, daha doğrusu kutu içeriklerini bozmak istemediğim için bu şekilde teknik olarak gösteriyorum. Yani bunu açıp böyle bir metre göstermemin sizin için bir artı yönünün olacağını düşünmüyorum. Ama kablo kalitesiyle alakalı şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Kalın bir kablo kullanıyor. Bu sebepten dolayı da kolay kolay zarar görmez. Bunun bilgisini verdikten sonra şuradan şu başlığı bir çıkartalım. Evet, sonunda çıktı. Neredeydi? Şurada. İlk önce şunu size doğru bir yaklaştırayım. Evet, şurada da tam olarak görüyorsunuz ki yirmi iki nokta beş watt maksimum şarj desteğini bu başlık bizlere sunuyor. Ama gelin görün ki bu telefon sadece on sekiz watt'a kadar destekliyor. Yani kutudan cihazın desteklediğinden daha yüksek bir adaptör çıkıyor ki bu da diğer markalara birazcık ders niteliğinde olmuş. Hala günümüzde yedi bin lira para verip beş wattlık bir adaptör bizleri karşılıyor ki hangi marka olduğunu artık az çok siz de biliyorsunuz ki gelin görün, hala hepimiz demeyeyim ama birçoğumuz belli başlı sebeplerden dolayı o markayı mecburen tercih edebiliyor. Evet arkadaşlar, şu an Xiaomi Redmi Note dokuz S'in kutu içeriği bu kadar. Şimdi videomuzu sonlandırmadan önce bu cihazın teknik özelliklerinden kısaca birazcık daha bahsedelim ve fiyatından bahsedelim. İsterseniz yine kameramızın açısını değiştirelim. Kısa bir sohbet gerçekleştirdikten sonra da videomuzu yavaştan sonlandıralım. Evet arkadaşlar, sizlerle beraber bugün Xiaomi Redmi Note dokuz S'in kutu açılışını gerçekleştirdik. Size bu konuyla alakalı şöyle bir şey söylemek istiyorum. Belki videoyu izlediğinizde ya cihazı açmadın, kurmadın, birçok teknik özelliğinden bahsetmedin diyebilirsiniz. Ama bu kutu açılış videolarında artık ben sadece kutu içeriğinde ne bulunuyor ve bu cihaz bu fiyat aralığında bizlere neler sunuyor kısaca bir değinmek istiyorum ki artık inceleme videolarını daha detaylı ve daha derinlemesini yapmak istiyorum. O sebepten dolayı bu videoda kısa bilgiler aktardıktan sonra bir daha o videoda bunlarla ilgili değinmek hem sizi hem beni birazcık yorabiliyor. Bu sebepten dolayı videoları daha izlenebilir halde tutmak için sadece bu videoda kutu içeriğine göz atmış olduk. Ama videomuzu sonlandırmadan önce birazcık cihazın teknik özelliklerinden bilgi sahibi olmanız için bahsetmek istiyorum. Bunlardan önemli olan arkadaşlar ilk önce fiyatı. Bu cihaz şu an ülkemizde dört gigabayt RAM ve altmış dört gigabayt hafıza ve altı gigabayt RAM yüz yirmi sekiz gigabayt hafıza olarak iki seçenekle satılıyor. Bunlardan dört gigabayt RAM ve altmış dört gigabaytlık olan modeli almak isterseniz ortalama şu an iki bin yedi yüz iki bin sekiz yüz lira civarında bir bedel ödüyorsunuz. Bu cihazın altı gigabayt RAM ve yüz yirmi sekiz gigabaytlık modelini almak isterseniz de iki bin dokuz yüz doksan dokuz T L'lik bir ücret ile bu cihazı satın alabiliyorsunuz. Bunların bilgisini söyledikten sonra peki dört gigabayt RAM ile altı gigabayt RAM arasında ve hafıza farkları arasındaki bu rakamsal farkı vermek ne kadar mantıklı diye soruyorsanız arkadaşlar ben size net olarak şunu söylemek istiyorum. iki yüz lira civarındaki bu farkı görmezden gelin ve mutlaka altı gigabayt RAM ve yüz yirmi sekiz gigabayt olan modeli tercih edin. Bunun en önemli sebeplerinden bir tanesi, yani aradaki rakam çok düşük ve o iki gigabaytlık fark ve iki katı daha yüksek dahili hafıza sizin birçok yönden daha çok işinize yarayacaktır. Bu sebepten dolayı bunu tercih etmeyi ihmal etmeyin. Benim size şahsi tavsiyem bu. Peki bu cihazın teknik özelliklerinden, RAM'inden ve hafızasından bahsettik. Kutu açılışını yaparken ilk başlarda işlemciden de bahsetmiştim. Yine hatırlatmak istiyorum. Qualcomm'un Snapdragon yedi yüz yirmi G işlemcisi orta segment cihazlarda en üst seviye bir işlemci değil. Ama yedi yüz yirmi G işlemcisinin sunduğu performansla beraber özellikle oyun oynamayı seven arkadaşları üzmeyecek ve performans konusunda da güzel işler başaracak bir cihazdan bahsediyoruz Redmi Note dokuz S olarak. Bununla beraber cihazda beş bin yirmi amperlik bir batarya söz konusu. Bu batarya ve işlemcinin güç tüketimine bakacak olursak ve bu cihazın I P S L C D ekran kullandığını da hatırlayacak olursak bu cihaz çok çok güzel bir batarya performansı bizlere sunacak. Ortalama benim tahminim oyun oynamayan, sosyal medya kullanıcısı olan ve günlük işlerini cep telefonuyla halleden bir kişiye ortalama bu cihazın şarjı iki gün civarında gidecektir. Çok oyun oynayıp daha çok böyle oyun konusunda performans isteyen kişilere de ortalama dolu dolu bir günü çıkartacağını düşünüyorum. Bu tamamıyla testleri yapmadan benim şahsi görüşlerim, rakamsal değerlere göre bunları yorumluyorum arkadaşlar. Ama detaylı inceleme videosunda hem kamera testi, hem batarya testi, hem performans, hem donanım ve hepsinden önemlisi hepinizin merak ettiği oyun testi mutlaka derinlemesine olacak. Bunu da söyledikten sonra umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.